New Document Profiles, yani yeni doküman profilleri, Illustrator programında yeni bir doküman oluştururken yapmayı tasarladığınız iş konusunda dosya açmanıza yardımcı olan bir öğedir. File menüsü altından New diyerek bu pencereye ulaşabiliriz. Bu bağlamda yeni belge açma ekranında karşınıza çıkan menüde görebildiğiniz gibi belgenize bir isim verebilir ve profiller kısmına erişebilirsiniz. Profil kısmından bir başlık seçtiğiniz zaman seçili öğeye göre sayfanın alt tarafındaki ayarların da değiştiğini görebilirsiniz. Örneğin print baskı profili seçildiğinde aşağıdaki kısımda kullanılacak kağıt boyutunu, örneğin A dört bir dosya kağıdı ve Units kısmında da ölçü birimlerini görebiliriz. Advanced sekmesinden renk modunu, Raster Effect menüsünden ise çözünürlüğümüzü ayarlayabiliriz. Aynı şekilde print dokümanı gibi web, mobile devices, video and film seçenekleri seçildiğinde de alana uygun çözünürlükler, ölçüm birimleri ve renk modları Illustrator tarafından otomatik olarak oluşturulacaktır. Mesela video ve film başlığı altında da kullanacağınız dokümanın boyutları hangi alanda kullanacağınıza göre değişkenlik gösterecektir. Ancak burada bulunan ayarlar sadece kullanıcıya kolaylık sağlamak adına yapılmış hazır ayarlardır ve istediğiniz zaman değiştirilebilirler.